Mükerreme'den hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Sık sık bana hocam yanımızda valiz var, çanta var. Çantalarla da biliyorsunuz Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu alana geçiş sağlanmıyor. Peki elimdeki bu çantayı nereye bırakabilirim? Emanet bırakabileceğim bir bölüm var mı diye soranlar oluyor. Daha önce vardı, bir ara kaldırıldı. Şimdi tekrar emanet bölümü oluşturuldu. Size bu emanet bölümünün olduğu bölümü anlatacağım. Nerede burası? Bakın karşımda Saat Kulesi var. Şurada ortada Dar Tevhid Intercontinental Otel var. Şu karşımdaki 79 nolu kapı. Şu karşımdaki 69 nolu kapı. Pardon, 66 nolu Umre kapısı. Şu 79 nolu Kral Fahd kapısı. Onun arkasındaki de 1 nolu Abdülaziz kapısı. Eğer o bölgeden geliyorsanız Saat Kulesi'nden sola doğru devam ediyorsunuz. Bakın bu otellerden böyle geliyorsunuz. Şurada Umre Pilgrims Entry Center Şübeyke diye bir merkez var. Daha önce burada Umre için giriş yapılıyordu. Merkeze Duhulul Mu'temirin Eşşübeyke yazıyor Arapçası, Arapça bilenler açısından. Buraya orta boy valizlerinizi, sırt çantalarınızı ücretsiz bırakabiliyorsunuz. Şart nedir? Nusuk üzerinden umre randevunuz olması lazım. Usulen Nusuk üzerinden bir tane umre randevusu alın. 4 saatliğine içeriye emanetlerinizi bırakabiliyorsunuz. Çocuk arabalarını bırakabiliyorsunuz. İçeride çekim yapmamın yasak olduğunu söyledikleri için içeriye girmiyorum. İçeride bir raf sistemi var. İki tane görevli var. O görevliler sizlere yardımcı oluyorlar. Size bir kağıt veriyorlar. Numaranın olduğu bir kağıt veriyorlar. Umre ibadetinizi bitirdikten sonra gelip buradan valizlerinizi ve emanetlerinizi alabiliyorsunuz. Çocuk arabalarınızı alabiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Neresi burası? Bakın şurası Cebeli Ömer. Şurası Hilton. Şurası Anjum. Şurası yeni yapılan mescit bölümü. Kapalı olan mescit bölümü. Ön taraftaki bölümün inşaatı bitti ve arka taraftaki bölümlerin inşaatı devam ediyor. Burası Cervel garajına da gidiyor. Şurası 66 nolu Umre kapısı. Hemen bu büyük mescidin devamında. Karşımda 79 nolu kapı. Hemen onun arkasında 1 nolu Abdülaziz kapısı.
Mescidi arkanıza alıyorsunuz. Eğer Ecyat bölgesinden geliyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen sola dönüyorsunuz. Bu otelleri solunuza alıyorsunuz. Eğer bu bölgelerden geliyorsanız da doğruca yol boyunca Mesfele'den gelenler için söylüyorum, yürüyerek. Eğer Cervel garajına otobüsle gelmişseniz, taksiyle gelmişseniz ve ben umremi yapayım, umremi tamamlayayım diyorsanız şu bölgeden bakın, orada inşaatı güvenlik amacıyla çekilmiş fileleri var. Solda da Anjum Otel var, şu otel. O iki otelin arasından, Mescid-i Haram'la Anjum Otel'in arasından doğruca Cervel garajına ulaşılıyor. Hani diyorduk ya, Cidde'den, havalimanından hem kuzey terminalinden hem güney terminalinden kişi başı 35 riyale otobüs var. Taksi tutup da gelebilirsiniz. Oradan gelip elinizde de çanta varsa ben buralarda yatar kalkar otel ücreti de ödemem diyorsanız dolayısıyla doğruca oradan buraya geliyorsunuz. Zaten burayı görürsünüz. Bu yol sizi buraya getirir. İngilizcesi Umre Pilgrims Entry Center El Şubeyke. Arapçası Merkez-i Duhulul Muhtemirin El Şubeyke. Gördüğünüz üzere buranın şöyle fotoğrafını da çekeyim, yaklaştırayım da. O bölüme benim geçmem yasak olduğu için içeriden size çekemiyorum. Mekke'de, Kabe ve çevresinde emanetlerinizi ücretsiz 4 saat karşılığında bırakabileceğiniz emanet alanı burası. Şart nedir? Nusuk üzerinden umre randevusu almanız. Bu da çok basit. Bir tane umre randevusu alın. Umre randevunuzu gösterdikten sonra Nusuk üzerindeki rahat bir şekilde buraya emanetinizi bırakabilirsiniz. Bazen Nusuk'tan randevu almadan da yardımcı oldukları oluyor ama bakın görevli orada Nusuk'taki izni kontrol ediyor. Bu yararlı videoyu da çok soru sorulan ve cevabı merak edilen soruyu da cevaplamış olduk sizlere. Kanalımın diğer kanallardan farkını izleyenler zaten biliyor. Magazin yapmıyoruz. İçeriklerimiz tamamen Mescid-i Haram'a gelip umre ve hac ibadetini yapanların sağlıklı bir şekilde bu alanlardan faydalanması, bu alanın çevresinde kendilerine sunulan imkanları tanımaları amacıyla bu kanalı kurduk. Siyer videolarıyla başladık. Daha sonra dediğim gibi Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi şeklinde devam ettik. Bu şekilde sizlere bilgilendirici, tanıtıcı, sizleri tatmin edecek şekilde videolar çekmeye devam ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyerek beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.